Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde çocuk sahibi olmak isteyen çiftleri ve kadınları ilgilendiren önemli bir konuyu, yüksek riskli gebelikleri bize alanında uzman bir isim, Dünya Perinatoloji Akademisi üyesi Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sevgili izleyiciler, sizler de isterseniz yüksek riskli gebeliklerle ilgili merak ettiğiniz soruları bizlere yöneltebilirsiniz. Bunun için telefon numaralarımızı sizlere anımsatmak istiyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç sıfır iki yüz on altı üç yüz yirmi üç yirmi iki altmış yedi. İsterseniz bizi Facebook, Twitter ve YouTube adreslerimizden takip edebilir. Programla ilgili tüm videoları, konu ve konuk bilgilerine gene buradan e, erişebilirsiniz. Konumuz yüksek riskli gebelikler. Öncelikle sizden tanımını rica edeceğim. Yüksek riskli gebe kime denir?
Şimdi yüksek riskli gebe dediğimiz zaman e, bir takım faktörleri göz önüne almamız lazım. Öncelikle gebelik öncesi dönemde e, belirgin bir şikayeti ya da hastalığı olan grup, bazı metabolik hastalıklar, işte tiroid hastalıkları, diyabet, şeker, e, geçmişinde kendi ailesinde ya da eşinin ailesinde anomalili bebek hikayesi olan çiftler, yani sakat bebek doğumu olan çiftler, ileri anne yaşı, anne yaşının otuz beş yaş ve üstü grupta olması. Çünkü biliyoruz ki e, özellikle Down sendromu dediğimiz e, Mongolizm hastalığının e, otuz beş yaş ve üstü grupta e, anne adaylarında bulunma ihtimali çok fazla. Ve diğer genetik hastalıklarında, bazı genetik hastalıklarında bulunma ihtimali çok fazla. otuz beş yaş ve üstü grubu da bu yüzden yüksek riskli gruba koyuyoruz. Bunun haricinde yüksek tansiyon hikayesi olanlar, yani annenin sağlığını ilgilendiren, annenin sağlığını tehdit altına koyan bütün hastalıklar bizim için anne adayını yüksek risk grubuna sokan bir nedendir. Artı ileri anne yaşı.
Ve ileri anne yaşı konusunu biraz sonra zaten açmanızı rica edeceğim. Konuştuk, otuz beşin üstü dediniz ama nelere dikkat edilmesi gerekli olduğu da çok önemli bir konu. Şunu öğrenmek istiyorum. Yüksek riskli grubuna giren bir e, anne adayını ele alalım.
Evet.
Böyle bir anne adayı e, acaba hamile kalmadan önce mi hekimine gitmeli? Burada e, doktor kontrollerinin sıklığı ne olmalı? Normal bir gebe sınıflamasına giren bir anne adayına göre hamileliğin planlanması daha mı doğru olur?
Şimdi şöyle, öncelikle bebek sahibi olmayı planlayan bütün anne adaylarının gebeliğe karar vermeden önce bir kadın doğum uzmanına gidip muayene olmasında ve bazı kan tahlillerinin yaptırmasında büyük fayda var.
Çünkü eğer herhangi bir şekilde bir rahatsızlığı varsa anne adayının, bunun gebelikten önce tanımlanması ve tedavisi çok kolay. Ama hasta bu e, şikayetle artı bir de gebe olarak geldiği zaman işler çok komplike oluyor. Ve tedavisi de çok zor oluyor ve bebeği de risk altına atmış oluyoruz. Bu yüzden e, bebek planı kafaya konduğu zaman muhakkak bir kadın doğum uzmanına gidip genel bir muayeneden geçmekte, genel bir jinekolojik muayeneden geçmekte, sinir testi yaptırmakta ve gebeliğe hazırlık kan tahlilleri dediğimiz kan tahlillerinin hepsinin yapılmasında büyük yarar var. Bunun haricinde tabii ki artık herkes tarafından bilinen olay, gebeliğe hazırlık döneminde folik asit kullanımına başlanmasını da hemen öneriyoruz. Bugün dünyada özellikle gebeliğe hazırlık döneminde ve gebeliğin ilk üç ayı içerisinde e, kullanılması tavsiye edilen ya da kullanılması bilimsel olarak kanıtlanmış olan tek ilaç folik asittir. Hı hı. Folik asit kullanımı e, gebelikte bebekte oluşacak nöral tüp defekti dediğimiz bebeğin sinir sisteminde oluşabilecek problemleri yüzde seksen oranında azaltır düzgün kullanımla. Bu çok önemli bir artık tarama testi yerine geçti neredeyse folik asit. O yüzden folik asit kullanımında hamileye kalmayı planlar planlamaz programa almakta ve gebeliğin ilk üç ayında kullanmaya devam etmekte büyük yarar vardır.
Hamile kalmadan önce e, vurgu yapıyorsunuz ki folik asit almalıdır anne adayları diye.
Kesinlikle. Kullanılmasına başlanacak. Evet.
Diyelim ki böyle bir riskli gebe kavramına gelen bir anne adayı bir kadın hastalıkları doğum uzmanına gitti, danışmanlık aldı, belirttiğiniz testleri yaptırdı ve hamilelik gerçekleşti.
Evet. Evet.
Yüksek riskli gebe sınıflamasında normal bir hamileye göre gebelikteki kontrollerin sıklığı, süreleri değişir mi ya da yoksa bu kişiye özel bir durum mudur?
Şimdi bu kişiye özel bir durum. Bunu özellikle altını çizmek lazım. Normalde gebelik rutininde, normal gebelik rutininde risksiz bir hasta için gebeliğin başından itibaren ilk otuz ikinci haftaya kadar ayda bir kontroller, otuz iki otuz yedi arası iki haftada bir, otuz yedinci haftayı bitirdikten sonra da doğuma kadar ki doğum süresi biliyorsunuz toplam hamilelik süresi kırk haftadır. otuz yedi ile kırk hafta arası da haftalık kontroller yeterlidir. Ama hasta adayında eğer spesifik bir problem varsa, özel bir hastalığı, özel bir problemi varsa bu kontroller doktor inisiyatifine bağlı olarak daha sık olabilir. Hı hı. Çünkü yapılması gereken ekstra kan tahlilleri olabilir. Hastanın aldığı özel bir tedavi olabilir. Bu tedavinin denetimi gereklidir hamilelikte. O yüzden bu ziyaretlerin sıklığı ve miktarı doktor inisiyatifine bağlı olarak artabilir ya da azalabilir.
Şimdi biraz önce ileri yaş gebeliklerinden bahsettiğinizde aslında otuz beş yaşın üstündeki kadınların ileri yaş hamileliği olarak tanımlandığını söylediniz.
Özellikle birinci gebeliklerde, bunun altını çiziyorum.
Hı hı.
İkinci gebelikler için ya da üçüncü gebelikler için bunun çok pratikte anlamı olmayabilir ama birinci gebeliği olan ve otuz beş yaş ve üstü grupta olan anne adaylarına özellikle altını çizmek lazım.
Peki yaş giderek otuz beşten kırklara, kırkların ortalarına ve kırkların sonlarına gelince riskler daha fazlalaşıyor değil mi?
Hı. Risk artıyor. Kesinlikle.
Siz böyle gelen bir anne adayına, çünkü artık kadınların çoğu da büyük kentlerde geç hamile kalmayı, geç çocuk sahibi olmayı e, tercih ediyorlar.
Evet. Evet. Kesinlikle, özellikle kariyer sahibi hanımlar için. Evet.
E, ne yapılması gerekiyor böyle bir şeye? Nasıl yaklaşıyorsunuz?
Şimdi e, ileri anne yaşı önemli bir faktör. Özellikle bazı kalıtımsal hastalıkların ortaya çıkma riski açısından ki bunların altını, tek içinde özellikle Down sendromunun altını çiziyoruz. Böyle bir gebede öncelikle yapılması gereken bazı özel testler var. Genetik hastalıkların erken dönemde tanımlanması için. İşte halk arasında ikili test dediğimiz gebeliğin on bir on dördüncü haftalar arasında yapılan test ya da üçlü test dediğimiz on altı on sekizinci haftalar arasında yapılan test. Yeni bir test çıktı, dörtlü test. Ah, şimdi bunun altını çizmekte büyük yarar var. Yeni bir test çıktı. Bu da e, birkaç tane firma adı var. Onların adlarını belirtmeyeyim şimdi. Anne basit bir kan testi veriyor. Anne kanını verdikten sonra annenin kanına karışan bebek hücrelerinin D N A'sına bakılıyor. Biliyorsunuz amniyosentez diye bir yöntem vardır. Amniyosentez özellikle ileri anne yaşı olanlarda e, ki hastalarda kullandığımız bir yöntemdir. İnce bir iğneyle girip bebeğin içinde bulunduğu sıvı ortamdan bir miktar sıvı almak, o sıvıdaki bebek hücrelerinin D N A'sına bakmaktır amniyosentezin özü. Ya da C V S dediğimiz bebeğin plasentasına örnek almak. Hepsinin amacı aynıdır. Şimdi bu yeni çıkan test, yani annenin sadece bir kan örneği vererek bebek hücrelerine bakılması testi, bugün yüzde doksan dokuz doğruluk oranıyla özellikle üç ana kromozom anomalisi dediğimiz Down sendromu, trizomi on üç ve on sekizi çok yüksek oranda tespit edebiliyor.
Aslında bir yerde amniyosentezi çok az.
Dizin neredeyse yerine geçti gibi tanımlamak mümkün.
Evet.
Amniyosentezin doğruluk oranı yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur. Bu testin Down sendromu, yani Down hastalığını tanımlama oranı yüzde doksan dokuz. Bu test dünya üzerinde şimdiye kadar altı yüz bin kişide denendi. altı yüz bin kişi ciddi bir rakam. Aşağı yukarı dünyada bir yıl için bir yıldır, yaklaşık bir yıldır uygulanıyor ve toplam e, denenen gebe sayısı altı yüz bin kişi ve doğruluk oranı yüzde doksan dokuz olarak belirtilmekte. Çok yüksek bir oran. Artık neredeyse ikili testin yerini aldı. Tek dezavantajı biraz pahalı olması. Şu anda çünkü Türkiye'de çalışılmıyor. Anne kanını veriyor, bu yurt dışına gidiyor bu kan.
Ne kadarlık bir sürede yanıt geliyor?
Şöyle söyleyeyim, bu testi onuncu gebelik haftasından sonra yapmak mümkün.
Kan örneği Amerika'ya ya da Almanya'ya gidiyor. on gün içerisinde cevap geliyor. Yani aslında çok pratik. onuncu haftada anne kanını verdiği zaman on ikinci haftada maksimum sonucunu öğrenmiş oluyor.
Peki şöyle bir yaklaşımda olabiliyor mu?
Evet.
Öncelikle bu testi yaptığınız bir anne adayında sonuç sizi biraz rahatsız ederse bu sefer amniyosenteze başvurma gereksinimi duyduğunuz da oluyor mu?
Evet. Evet. Kesinlikle çok güzel vurguladınız. Şöyle ki eğer bu test sonucu iyi çıktıysa yüz doksan dokuz doğruluk oranıyla annenin içi rahatlıyor.
Hı hı.
Özellikle kırk kırk bir yaşında bir gebe hanımı düşünürseniz ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. Fakat şimdi bu test sonucunda eğer yüksek risk çıkarsa o zaman ve aile ve bir gebeliği sonlandırmak istiyorsa muhakkak amniyosentez yaptırması gerekli. Amniyosentezin çünkü doğruluk oranı yüzde yüz. Yani aradaki o yüzde birlik farkı ekarte etmek için muhakkak amniyosentez ya da C V S yapmak gerekebilir.
Tabii.
yüzde yüz doğruluk oranına ulaşmak için.
Şimdi yine önemli konulardan birini size sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'de son zamanlarda yeni bir şey çıktı. E, doktor olanlar da kendi uzmanlıkları dışında konuşuyorlar maalesef ki.
Evet.
Şimdi e, şeker yükleme testi gebelikte anne adayına zarar verir diyen bir iki görüş oldu ve bunun üzerine tüm kadın hastalıkları doğum ve tüm e, endokrin camiası, diyabetle ilgilenen camiadan eleştiriler geldi.
Hı hı hı. Evet. Evet. Evet.
Hı hı. Şimdi siz yıllardan beri pek çok bilimsel kongreyi takip ediyorsunuz. Özellikle de riskli gebelikler konusunda uzmansınız. Şu işin bir aslını anlatır mısınız? Ee, gebelikte yapılan şeker yüklemesi gerçekten bebeğe zarar verir mi? Anne adayına zarar verir mi?
Şimdi şöyle altını çizmek lazım. Bir kere hastaya biz direkt şeker yükleme testi yapmıyoruz ki. Bunun altını çizmek lazım. Gebeliğin yirmi sekizinci haftası ve sonrasında anne adaya gidiyor. Öncelikle sabah saat dokuzda bir açlık kan şekeri veriyor.
Hı hı.
Arkasından kahvaltı yapıyor. Kahvaltıdan iki saat sonra tokluk kan şekeri veriyor. Bakın açlık ve tokluk kan şekerine bakılıyor gebelikte. Hı. Yükleme nereden çıktı ben anlamıyorum.
Hı hı.
Ya, ya bu bilgisizlikten ya bilinmezlikten evet. Ya da yanlış anlamadan çıkan bir sonuç.
Peki şeker yükleme, evet.
Bir dakika. Eğer tokluk kan şekeri değeri yüz kırkın üzerine çıkarsa o zaman yüklemeye üç saatlik değere bakılıyor. Yani yükleme testi her gebe adayına yapılan bir test değil ki.
İşte bunu vurgulamanız çok doğru, evet.
Eğer eğer hamile adayda, hamile hanımda risk varsa, kan şekeri, tokluk kan şekeri yüz kırkın üzerine çıktıysa o zaman yükleme yapmak lazım. Yani ben bu patırtının nereden çıktığını anlamış değilim.
Peki, şimdi de zaten ama her halükarda yüklemenin de zarar verdiği iddia ediliyor.
Evet. Hayır, öyle bir şey yok.
Evet.
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
Öyle ne anneye ne bebeğe zarar vermesi değil.
Hayır, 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 kesinlikle.
Ve aslında yapılması gerekli de bir test değil mi?
Kes, eğer yüz kırkın üzerindeyse tokluk kan şekeri bakmak lazım.
Neyi gösterir? Yani
Çünkü anne adayının e, gestasyonel diyabet dediğimiz diyabete yatkınlığını gösterir. Eğer kontrol edilemez seviyelerde gidiyorsa tedavisine başlamak lazım.
Hı hı. En azından bu tedaviye başlanması bebeğin de sağlığını kesinlikle koruyorsunuz.
Olmaz. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Ee, şimdi riskli gebelerin hangi yöntemle doğum yapacakları da önemli midir? Normal doğum mu, sezaryen mı? Bu konuda da nasıl bir yaklaşım olabiliyor?
Şimdi yine riskli gebeliklerin hem takibi hem doğum şekli özel bir alan. Takip önemli dedik çünkü gerçekten bazı kriterlere çok dikkat etmek lazım. Doğumda da aynı şey ön plana çıkıyor. Mesela ileri anne yaşı olduğu zaman zaten normal doğum düşünmemek lazım. İlk gebelikte ileri anne yaşı eşittir sezaryenle doğum. Yani normal doğum gibi bir şans yok. Onun altını çizmekte yarar var. Bunun haricinde de e, riskli gebelik ve hastalık tipine göre de yine bazı alanlarda, bazı tiplerde sezaryenle doğum ön plana çıkmakta. Yani normal doğuma bırakmıyoruz, sezaryenle doğumu tercih ediyoruz. Tabii bu hastalığın tipine yaklaşıma bağlı biraz da.
Yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz. Son dört dakika içindeyiz.
Evet. Evet.
Aslında ultrasonun gebelik taramalarında e, yeri nedir? E, ultrasonu ilk olarak bir anne adayına riskli bir gebede ne zaman öneriyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de ultrason çok özgür bir şekilde kullanılıyor. Yani çünkü her doktor muayenehanesinde özgür e, ultrason var. Hastanelerde artık üç boyutlu, dört boyutlu ultrasonlar bütün hastanelerde var neredeyse. Özgür bir şekilde kullanılıyor. Bakın hiçbir Avrupa ülkesinde, Amerika'da dahil, ultrason gebelikte bu kadar özgür kullanılmıyor. Bir gebeğin ilk üç ay içerisinde bir ultrason yapıyorlar. Bir yirminci haftada gerekirse ultrason, bir de otuz ikinci haftadan sonra bir ultrason. üç ya da dört maksimum. Hı hı. Türkiye'de ise ultrason gebe adaylarına, gebe hastalara her ay kontrolde detaylı ultrasonografi. Her şeye bakılıyor. Ama zararsız bir yöntem. Çünkü çok uzun yıllar, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri ultrasonografi kullanılmakta. Ses dalgası kullanıldığı için ne anne adayını ne bebeği tehdit altına atan ya da etkileyen bir olay değil ultrason. Yalnız bazı yayınlarda ilk sekiz haftada Doppler ultrasonografinin kullanılmasının, Doppler verilmesinin, yani akım uygulamasının bebeğe zararlı olabileceği ama o da çok uzun süre Doppler uygulanırsa işte ısıyı arttırıyor, bunun da bebeğin gelişimine bazı zararlı etkileri olabilir şeklinde bazı yayınlar var. Onun haricinde ultrasonografi son derece güvenilir bir yöntem hamilelikte, çok rahatlıkla kullanılabilir. Bir de ben ultrasonografiye şu açıdan da bakıyorum. Anne ile bebek arasında yakınlaşma sağlıyor. Anne bebeğin yüzünü görüyor, hareketlerini dört boyutlu ultrasonografide hareketlerini izliyor, gülümsemesini izliyor, dilini çıkarmasını izliyor, ağzını açıp kapatmasını izliyor.
Bunlar, bütün bu olaylar anne ya da aile ile bebek arasındaki iletişimi daha hamileyken sağlıyor. Bence ultrasonografi çok güzel bir yöntem. Bütün açılardan.
Sohbetimizin artık sonuna geldik.
Evet.
Konumuz riskli gebelikler olduğuna göre ekran başında bizi izleyen e, anne adaylarına, kadınlara ya da şu an hamile olanlara <clears throat> neler önermek istiyorsunuz?
Öncelikle sağlıklarına dikkat edecekler. Hamilelik öncesi sigara, alkol kesinlikle bırakılacak. Hamilelik öncesi ciddi bir diyet, sağlıklı bir beslenme programına girecekler ve tüm hamilelik boyunca da bu beslenme programını uygulayacaklar. Bu çok önemli. Bakın, bunun altını çiziyorum. Bir moda var. Hamilelikte altı kilo aldım, sekiz kilo aldım. Manken evet. Hamile anneler. Bunlar çok yanlış.
Evet.
Çok yanlış şeyler. Toplumu yanlış yönlendiriyor. Bizim kadın doğum hekimleri olarak en büyük vazifelerimizden bir tanesi topluma sağlıklı bireyler kazandırmak, sağlıklı ve zeki bireyler kazandırmak. Bunun da yolu hamilelikte sağlıklı beslenmeden geçer. Öyle altı kilo ile yedi kilo ile ben hamileliği bitireceğim, aman fazla kilo almayayım, fiziğim bozulmasın diye görüşler ve bu tür basındaki yönlendirmeler çok çok zararlı. Hamilelikte diyet, eksik beslenme çocuğun zekasını ve gelişimini direkt olarak etkiler. Ee, ve anne adayları sonradan çocuk büyüdükçe bundan büyük pişmanlık duyarlar. Bunun altını çizmekte yarar var.
Çok faydalı gerçekten de günümüz için çok önemli bir bilgi verdiniz.
Evet. Evet.
Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Dediniz ki aslında anne adayı hamile kalmadan önce sigarayı, alkolü bırakmalı. Peki bir de evde baba var.
Evet.
Baba adayı. Ee, evde içilen sigara hamilelikte kadını etkileyebilir mi?
Kesinlikle etkiler çünkü pasif içicilik diye bir olay var. Hamile adayın kesinlikle sigara içen ortamda durmaması lazım. E, bertaraf edilmesi şart. Hatta alkol konusuna değineceğim. Yani bir kadeh e, şarap, yani bazı doktorlar duyuyorum böyle alkole izin ver, bir bira, bir kadeh şarap şudur budur, izin olmaz öyle şey. Yani kesinlikle. Alkol kesinlikle zinhar yasak.
Çocuk için toksik olabiliyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Sevgili izleyiciler, hemen size iletişim bilgilerimizi tekrar anımsatmak istiyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç sıfır iki yüz on altı üç yüz yirmi üç yirmi iki altmış yedi. Sağlığım için her şey devam ediyor.